Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok acıktığımız için Panzarotta'ya geldik ve hızlı bir şekilde içeri girelim derken kasiyeri kameraman yaptığımızı unutup bir geçiş efektiyle müdürü kasiyer yaptık. Menüden ne yiyeceğimize karar verdikten sonra kasiyer kameramanla birlikte aşağı alt katı mutfağa indik. Panzarotti hamurunun nasıl açıldığını ablamız bize gösterirken hemen makineden çıkarıp özel panzarotti sosuyla biraz süsledikten sonra rendelenmiş peynir koyup hızlı bir şekilde hamuru kapattı ve sonra kenarlarını da kapattıktan sonra birazcık sosladı ve birazcık daha sosladı ve artık fırına gitmeye hazırlardı.
Mozzarella.
Onlar fırında pişmeyi beklerken biz biraz köfteyle bakışıp çılgın patateslerle biraz sohbet ettikten sonra hemen onu fırından kurtarmaya gittik. O gayet memnundu. Yol üstünde salamlara ve pastırmaya el salladıktan sonra küçük bir şovla ekmeğimizi açıp akışkan peynir üzerine kibrit patates eklemeye karar verdik ve birazcık da özel panzaretta sosundan gezdirip hemen üzerine yeşillikle örttük ki kimse görmesin ve üzerine hemen köfteleri ekledik. Sizi minik köfteler. Aa. Bu kısımda biz eti soslarken Ercan bir anda patates tabağını alıp Nusret gibi şov yapmaya başladı ve birazcık daha yaptı ve birazcık daha ve birazcık daha. Sonra hemen patates tabağını elimden alıp servis etmeye başladım ve ben de biraz kendimi kaptırmışım. Tepsilerimizi alıp hızlıca girişteki masaya küçük bir servis kurduk kendimize ve önce ben büyük bir ısırık aldım ve sonra Ercan büyük bir ısırık aldı ve benim gözüm onun yemeğinde kalmıştı. Ve minik bir bakış attım. O da nispet yaparcasına ağzına minik bir patates attı ve ben bakmaya devam ediyordum. Baktığımı fark edince yemeğinden bir parça bana vermek istedi ve ufacık minnacık bir ısırık aldım. Gerçekten küçük bir ısırıktı. Ben küçük lokmayla uğraşırken menüye dahil olan tatlıyı Ercan bir anda gömünce dayanamayıp ben de bir tane gömdüm ve tatlılarımız bitince mekanın ikinci katına doğru hızla koşup orayı biraz dolaşmak istedim ama o kadar çok masa vardı ki bir türlü dolaşamayıp Ercan'ı yanıma çağırdım. Ama o benden önce mekanın üçüncü katına çıkmış ve oradaki Panzaretta logosuyla bir fotoğraf bile çekinmişti. Ben de aşağıdaki Super Mario ile bir fotoğraf çekindim ve sonra Ercan da bir Super Mario ile fotoğraf çekindi. Sonra aşağı indiğimizde minik bir dostumuzla <laughs> karşılaştık ve onu birazcık sevdik. Sonda ise müdür beyle tokalaştım. Ercan da tokalaştı ve beyefendiliğini yapıp adama şapka bile çıkardıktan sonra mekandan çıktık. Çıktıktan sonra buranın favori mekanımız olduğunu bir bakışta birbirimize anlattık. Çünkü yemeklerin tadı efsane lezzetliydi. Bir daha gelir miyiz? Muhtemelen artık favori mekanımız burası diyebilirim. Çünkü aşırı güzeldi. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.